Merhabalar, Lezzet Ustasıyım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem çok kolay hem de çok lezzetli bir pasta tarifim var. Gelin pastası gerçekten ismine yakışır harika bir pasta tarifi. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka tavsiye ediyorum bu lezzeti. Pastamızın öncelikle kremasını yapacağız. Bunun için tenceremizin içerisine dört su bardağı sütümüzü alalım. Arkasından üç yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un ve bir su bardağı toz şekeri ilave edelim. Çırpıcı yardımıyla hiç topak kalmayana kadar çırpalım. İyice çırptıktan sonra ocağımızın altını açalım ve bir taşım kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Kremayı bir taşım kaynayana kadar pişirdikten sonra altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Kremamızın tamamen soğuması gerekiyor. Krema soğurken biz de alt tabanını hazırlayalım. Bunun için büyükçe bir kasenin içerisine dört adet yumurtamızı kıralım. Daha sonra içerisine bir su bardağı toz şeker ilave edelim. Toz şekerimizi ve dört adet yumurtayı iyice köpürünceye kadar yaklaşık on dakika kadar mikserimizin yüksek devrinde hiç bırakmadan çırpalım. Yumurtamız ve toz şekerimiz artık hazır. Gördüğünüz gibi bu kıvamda olması gerekiyor. Çok iyi kabarması gerekiyor. Şimdi içerisine kuru malzemeleri ilave edelim. bir su bardağı un, bir paket vanilya ve kabartma tozumuzu eleyerek ilave edelim. Daha sonra mikserimizin düşük devrinde yavaşça çırparak yumurtamızı söndürmeden iyice karıştıralım. Pastamızın alt tabanı için hazırladığımız pandispanya hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı muhteşem oldu. Şimdi pişirmek için kare borcamımızı yağlayalım ve sonra unlayalım kolay çıkması için. Daha sonra hazırladığımız pandispanya hamurunu içerisine dökelim. Bir spatula yardımıyla düzeltelim düzgünce, eşit olsun her yeri. Hazırladığımız pandispanyamızı yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında yirmi dakika boyunca pişirmeye bırakalım. Pandispanyamız pişerken biz de şerbetini hazırlayalım. Bunun için iki su bardağı ılık sütü bir kaseye alalım. Üzerine yarım çay bardağı toz şeker ilave edelim ve şeker içerisinde tamamen eriyinceye kadar çırpalım.
Pandispanyamız güzelce piştikten sonra ılınmaya bırakalım. Ilıkken üzerine bu şekilde bıçak yardımıyla delikler açalım. Daha sonra hazırladığımız şerbeti her yerine eşit bir şekilde gezdirelim. Pandispanyamız şerbetini iyice çekinceye kadar kenara alalım. Biz de bu arada daha önceden pişirdiğimiz kremayı alalım ve mikser ile iyice çırpalım öncelikle. Daha sonra içerisine bir paket toz krem şanti ilave edelim ve tekrar pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar mikserimizin yüksek devrinde çırpmaya devam edelim. Şerbetini iyice çekmiş olan pandispanyamızın kremasını dökmeden önce kenarlarında bu şekilde yükseklik olursa bu şekilde biraz bastırabilirsiniz. Üzerine döktüğümüz krema ortasında toplanmasın, hepsi eşit olsun diye kenarları biraz yüksek kalabiliyor çünkü. Daha sonra hazırladığımız kremayı pandispanyamızın üzerine dökelim ve düzgün bir şekilde yayalım. Kremasını yaydıktan sonra üzerini tamamen kaplayacak şekilde Hindistan cevizi serpelim. Hindistan cevizini serptiğimiz tatlıyı buzdolabında en az bir saat dinlendirelim. Buzdolabında en az bir saat dinlendirdiğimiz pastamızı dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Yine üzerini de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben süslemede yine toz antep fıstığı ve nar taneleri kullandım. Gerçekten inanılmaz kolay fakat yemelere doyum olmayan harika bir lezzette, mutlaka tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Lütfen bana destek olmak için videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.